Ne oldu?
Kız sen ne ara büyüdün de doktor oldun? Benim gözümde hala öyle paytak paytak yürüyen Ece'sin.
Ben gözünde hep o paytak paytak yürüyen kızın olarak kalayım olur mu? Belki o zaman beni bırakmak daha zor gelir sana.
Nereden çıktı bu bırakmak falan?
Kocaman olduk diye anneye babaya ihtiyacımız yok sanıyorsun baba. Hep vardı, hep de olacak. Annem öldüğünde sen baktın bize. Şimdi sen de gidersen hem annemizi hem babamızı bizden almış olursun.
Gel buraya, gel, gel ağlama.
Seni kaybedebilirdim baba. İki yılın sonunda buldum derken kaybedecektim seni.
Benim daha bir yere gitmeye niyetim yok. Sil bakayım gözlerini. Oh, haydi gir içeri. Her an başında olak.
Usta. Uyanmamış daha.
Ağrıdan uyur dedi Ece. İyi olacak bu aslan parçası. İyi olacak.
Ha. Çocukları otelin çevresine dizdim. Güvenliği de ilk katına çıkarttım, haberin olsun.
E. Şimdi git, o bugün bana kurşun sıkan adamı bul, buraya getir.
Eyvallah usta.
Bir şey mi istedin? Benim?
Uyanınca odaya alalım, tamam?
Onlar yaptı değil mi? Demiroğulları'nın işi bu.
Öğrenirik yakında.
Sonra? Onlar veya bir başkası sonra baba. Sen de onlara mı aynısını yapacaksın? Hiç bitmeyecek mi baba? Sonu hiç gelmeyecek mi?
Ben zamanında yılanın başını ezmeliydim. Öyle olsaydı Naz hayatta olurdu. Naz'ın peşine düştüm diye böyle yapıyorlar. Gerçi bu kadar aptalca bir hareketi beklemezdim Vural'dan ama. İyi insanların gözünde hep aynı bakış vardır ya. Bak bu oğlanda o bakışı gördüm ben. Ne oluyor?
Ateşi çıkmış, sayıklıyor, her şey yolunda.
Hazal. Gitme. Hazal gitme. Gitme.
O biraz rahatlatır.
Hazal. Hazal.
Ece, kızım ne oluyor?
Annem şoka giriyor, ısınması lazım.
Hazal. Hazal. Hazal.
Kenan, Kenan oğlum kendine gel. Ece, kızım bir şeyler yap ya. Bir şeyler yap haydi.
Ece, kızım bu böyle olmayacak. Oğlan hala uyanmadı ya. Biz en iyisi bunu hastaneye götürek.
Biraz daha bekleyelim baba. Ateşi düşmezse götürürüz.
He.